Selam sevgili arkadaşlarım. Nasılsınız? Evet, gene geldim karşınıza. Bu sefer değişik bir şey yapacağım. Yani değişik dediğim gene tarot bakacağım da efendim haftalık yorum isteyenler var. O yüzden o haftalık yorumlar için bakalım bir deneyelim, tamam mı? Bu önümüzdeki pazartesinden itibaren de zaten, hatta bugünden başladı. Son dördün, yani ayın son dördü çeyrek zamanı, yeni aya gitmeye bir gıdımcık bir şey kaldı. İşte bu hafta pazartesinden pazara kadar olan bölümde bakalım neler oluyormuş bu hafta. Bütün tüm burçlar hissesine ne düşüyor? Yani genel olarak bakıyoruz. Kişisel değildir. Burç bazında da değildir. Buraya gelen abonelerim, arkadaşlarım ve şu anda bunu seyreden tüm kim varsa hepimizin hayrı için diyoruz ve başlıyoruz. Tamam mı? Evet. Bakalım bakalım. Evet. Çok güzel. Çok güzel. 7 tane kağıt seçtim arkadaşlar. Tamam mı? 7 tane kağıdın ilki, yani pazartesini baz alaraktan yapayım dedim. Pazartesi günü Aziz kağıdı çıktı. Nedir bu? Aziz bir toplum kuruluşudur, sivil toplum kuruluşudur. Ya da işte bir evlilik kararıdır, ciddi bir niyettir. Artık karar verilmiştir. Ondan sonra nikah yolunda ilerleme hareketi başlatılmıştır falan yani. Tamam mı? O bir. İkincisi Aziz kağıdı bir de korumadır da aynı zamanda. Bir koruma şemsiyesinin altında olduğunu hissetmek. Bir ciddi, yani bir nasıl diyeyim, eski ataların mesela Aziz, eski ataların böyle devamı gibi, böyle nasıl diyeyim, Eski zamanlardan kalma böyle bazı örf, töre, bu tür şeylerin çok daha bilincinde olmak, böyle töresel, böyle eskiye matuf şeylerin güncellenmesi demektir. Bazı itikatların, inançların güncellenmesi de olabilir. Yani öyle bir ruh halinde olacağız. Eski atalarımızı falan da düşünüyor olabiliriz. Eskiden neler yapılmış, ne gibi örf adetlerimiz varmış gibi. Daha bir ciddiyet gösteren ilişkilerdir. Daha bir ağırbaşlılıktır. Falan falan falan. Siz bunu böyle pazartesi bu tür etkiler var. Yani nedir bu? Eğer modern bir yaşam sürüyor iseniz işte evlenmesek de olur ya, işte böyle geçinip gidiyoruz. İkonik çay bardağıma bakınız. Çok ikonik bir çay bardağım var. İnce beli de abartmış da abartmışlar yani. Bir foto çekeyim. Pazar pazar. Sabah sabah. Siz de çayınızı için. Hazırlığınızı yapın. Bu arada bir bardak çay alınız elinize. Şöyle pazar pazar. Yani ne diyor? İşte böyle yani. Diyor ki bu böyle olmasın. Çocuk da yapalım bilmem. Biz bunu işi ciddiyete bindirelim. Atalarımız gibi yani böyle birlikte yaşamak değil de usulüne göre. Aziz öyle şeyler ister. Ciddiyet ister falan. Sivil toplum kuruluşlarıdır. Ondan sonra bir inançları vardır. Savundukları bir tez vardır. O fikir altında birleşen insanlar sağlam, sağlam. Yani işte bir vakıf kuralım da orayı apırtalım, öyle değil. Yani ciddi ciddi bir şeye asılmaya çalışan, mesela hayvan hakları için, mesela çocuk kadın hakları için bilmem ne bilmem ne yani. Anlatabiliyor muyum? Ama sağlam bir kuruluştur öyle şeylerin faaliyete geçmesi. <coughs> Pazar günü bu tür etkiler var. Pazartesi ya da. Evet. Pazardan başlayalım biz, değil mi? Öyle yapalım. Nedir pazar? Güneşle başlar pazar, yani Sunday dediğimiz şey güneş günü, Sunday yani aslanın günü, aslan burcu falan filan. Çocuk yani çocuk. Tohum. Kılıç kralı. Buyurunuz. Bu da ikinci gün. Artık siz nereden başlatmayı düşünüyorsanız pazartesiden de alın, yani pazardan da alın. Monday şeydir yani ay günü. Moon Day.
Ne dedik? Kılıç kralı dedik değil mi? Kılıç kralı. Evet. Çok mantıklı bir günümüz olacak. Böyle karşımıza kadınsanız hava gibi enerjisi olan <coughs> akıl mantık yürüten, hafiften de özgür mü takılan, böyle kova gibi, ikizler gibi falan. Yani terazi de olabilir. Ama terazi aşka daha çok yatkındır. Terazi böyle. Öf. Terazinin aşkları. Aman Allah. <coughs> Neyse. Orayı da geçelim. Yani mantık güden bir gün olacak haftanın ikinci günü. Haftanın ikinci günü böyle çok mıç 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 falan aşklı meşkli bir şeyler karşımıza çıkmayacak. Anlatabildim mi? Böyle uçarlı kaçarlı da olabilir. Ciddiye almayacağınız ilişkiler de olabilir falan. Gezin tozun eğlenin yani o anlamda. Şeyin azizin zıttı. Gezin tozun eğlenin. Ama terazide bak şeyi evlilik evini. Yani nedir bu? 7. evde terazidir. Evlilikleri de kapsar. Evlilik de önemli bir husustur terazi. Neden? Bir de kefeleri vardır ya, dengede olursa evlilik olur. Dengesiz bir terazi ise evlilik biraz zor olur yani. Yani terazinin işte sınavları da hep oradandır. Evlilik evi denerler ederler. Birçoğu eline yüzüne bulaştırabilir yani. Çok nadir içlerinden dengede olan, aşkı, meşki, romantizmi dengede tutan, vıcık vıcık böyle mıç mıç değil ama çok da böyle sert mantık, eli kılıcı elinde böyle de değildir. Onlar kazanır bu işi yani, kalplere de hükmederler. <coughs> Evet. Buraya da geçtik. Geldik efendim üçüncü güne. Üçüncü günde imparatoriçe çıkmış. Üçüncü günde, haftanın üçüncü günü bazıları hamile kalabilir. Çarşamba mı olur bu, salı mı artık onu nereden başlatıyorsanız dedim ya, size kalmış bir şey. Ben söylüyorum şimdi. Herkes kendi durumuna göre alsın. Ondan sonra yani ama yaratıcılık, ilham yoluyla böyle bir şeyler üretmek, bir sanatçılık, bir sanatçıysanız müthiş bir ilham alıp bir beste pat sabahın köründe uyanıp o şeyi notalar böyle yağabilir size, anlatabiliyor muyum? Böyle yağabilir. Ondan sonra oradan bir beste çıkabilir. Acayip.
Bir nedir? Bir şeye gebe kalmak. Yani tomurcuk, tohum, bak bahar gördünüz mü nasıl canlanıyor? Bir canlılık, bir dirilik, bir şey yaratımı, hani doğayı böyle tasvir ederiz ya, ağacıyla şeyiyle falan. Şu ağaçlara bakın, yapraklara bakın, başaklara bakın, bolluk, bereket. Ve çarşamba ya da salı işte neyse o haftanın üçüncü günü bolluk, bereket. Burada başakta var ya, bolluk, bereket timsali. Yeşillikler de öyle. Taca bak. Ya annelik tacı ya işte bilmiyorum. O besteyi nasıl yaptıysanız onu yaratan bir taç giyeceksiniz böyle. O gün çok bereketli bir gün. Bir şeyler yapın yani. Nasıl bir şey ürettiğinize bağlı. Geçtim orayı. Ondan sonra geldik dördüncü güne, Tılsım Kraliçesi. Borsada bir şeyler oynuyorsanız, bir gayrimenkul şu bu falan filan, dördüncü gün yatırımlar çok güzel, harika, muhteşem. Muhteşem ötesi. Tamam mı? Aklınız paraya çalışıyorsa hatunlar, burada hatunlar var. İki tane hatun kişi çıkmış. İmparatoriçe ve Tılsım Kraliçesi arka arkaya. Bir de böyle erkek olaraktan da hava grubundan birisi çıkmış. Bunları kaydedin arkadaşlar. Ondan sonra bu hatun kişiler bereketli. Erkekler gözünüzü dört açın ha. Kadınlar burada dominant ve paralı pullu üretim yapan hatun kişiler. Aha. Böyle yani. Bak. Tılsım kraliçesi berekete bakıyor. Yüzü berekete doğru bakıyor. Görüyor musunuz duruşlarını? Anlatabildim mi acaba? Hı. Ondan sonra bir adım ileri, iki adım geri. Mehter takımı başladı. Bir adım atıyor, bir geri atıyor. Bir kararsızlık, eviriyor, çeviriyor. Öyle midir, böyle midir, şöyle midir, şu mudur, bu. Kararsızlık. Ama ve lakin siz öyle oynar iken bir de bakıyorsunuz sağlam bir yapı kurulmuş bile. Evvelden yaptığınız şu tohumlarını attıysanız eğer bazı şeylerin işaretlerini alıyorsunuz. Çok sağlam bir yerdesiniz. Ama ve lakin haftanın son günü eteğinizden, paçanızdan çekiştiren birileri olabilirmiş. Haftanın son günü biraz mücadeleye, bazı insanlarla Onların hırslarıyla, hadsizliğiyle uğraşabilirsiniz arkadaşlar diyor. Tamam mı? Bu iş böyle. Kendinize iyi bakın. İyi bir hafta sonu diliyorum. Pazarınız güzel geçsin. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.